Türkiye bu sabaha beş nokta dokuzluk bir depremin yarattığı korkuyla uyandı. Merkez üssü Düzce'nin Gölyaka ilçesi olan deprem İstanbul dahil olmak üzere birçok ilde hissedildi. Sarsıntı sonrasında vatandaşlar sokağa dökülürken elli vatandaşımızsa yaralandı. İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı Düzce Gölyaka'da beş nokta dokuz büyüklüğündeki depremin ön değerlendirme raporunu açıkladı. Raporda ilk olarak yirmi üç on bir iki bin yirmi iki günü Türkiye saatiyle sıfır dört sıfır sekizde merkez üssü Gölyaka, Düzce olan beş nokta dokuz büyüklüğünde bir deprem meydana gelmiştir. Yerin altı virgül seksen bir kilometre derinliğinde meydana gelen bu depremin en yakın yerleşim birimi olan Düzce ilinin Gölyaka ilçesine bağlı Kemeryanı köyüne uzaklığı sıfır virgül seksen iki kilometredir. Ana şoktan yirmi üç on bir iki bin yirmi iki on on yediye kadar geçen zamanda büyüklükleri dört nokta üç ile sıfır nokta dokuz arasında değişen yüz on artçı deprem kaydedilmiştir denildi. AFAD raporunda ayrıca depremin hangi faydan kaynaklandığı yapılacak ayrıntılı sismolojik ve saha çalışmalarıyla belirlenecektir ifadeleri yer aldı. Saha çalışmalarının ne kadar süreceği ise henüz bilinmiyor. Raporun devamında şu ifadeler yer aldı. Bölgede bin dokuz yüz yılından günümüze kadar en büyüğü yedi nokta altı olmak üzere üç yüz on üç adet dört büyüklüğünde deprem meydana gelmiştir. Ayrıca bahsi geçen bölgeye ait bin dokuz yüz yılı öncesi için elli iki adet tarihsel dönem depremi kaydı mevcuttur. Ön değerlendirme sonuçlarına göre en büyük ivme sekiz bin yüz iki kodlu ivme ölçer istasyonunun doğu-batı bileşeninde dört yüz yedi nokta yetmiş altı gal olarak ölçülmüştür. Deprem ön hasar tahmin sistemi kullanılarak üretilen şiddet haritasına göre depremin merkez üssüne en yakın Türkiye sınırları içerisindeki yerleşim yerinde depremin şiddeti Mercalli şiddet ölçeğine göre sekiz olarak hesaplanmıştır. Sismik şiddet ve ön hasar kestirimleri ampirik bağıntılar kullanılarak otomatik olarak hesaplanmıştır ve saha gözlemlerine dayanmamaktadır ifadesi kullanıldı.